Peki hocam hadisin ikinci bölümünde diyor ki İsrailoğulları olmasaydı et kokmazdı. Bir önceki konuşmamıza ekleyecek bir şeyiniz yoksa hocam bu et kısmını ele alalım hocam.
Tamam. Evet. Şimdi burada öyle fazla bir detay inmeye gerek yok. Baktığınız zaman çıplak gözle meseleyi kavrarsınız. Olay şu. İsrailoğulları bütün tarihte görüldüğü gibi, Kur'an'ın birçok ayetlerinde olduğu gibi oldukça azılı bir toplum. Ve oldukça gönderilen Resul ve Nebilerine karşı hep isyan etmişlerdir. Öldürmüşler. Bu testereyle biçmişler. Bu manada cinayet işte. Ve işte Hz. Musa Aleyhisselam onları Mısır'dan kurtarıp Kızıldeniz'den geçirdikten sonra diyorlar ki Musa bize bir put yap diyorlar. Yani Hz. Musa'dan bunu isteyecek kadar kendi şeylerini yitirmiş olan bir toplum. Dolayısıyla bu kadar azılı olan bir topluma nihayet Hz. Musa Aleyhisselam bugünkü Filistin bölgesine gidilecek, o bölgeye bir yere gidilecek, Arz-ı Mev'ud diye söyledikleri Allah tarafından onlara tapulanmış o dönem için. Oraya gideceksiniz, orada yeriz. Ama bu kıyamete kadar bir olay değildir. Bu ayrı bir konu. Şimdi biz gitmeyiz diyor. Biz burada oturacağız. Fekatila inna hahuna kaidun. Ey Musa, siz gidin, Rabbinle beraber savaşın, kazanın. Biz burada bekleyeceğiz. Kazandıktan sonra da biz oraya geliriz. Ayet-i kerime böyle diyor. Bu isyanları, bu karşı koyuşları sebebiyle şaşkın bir vaziyette çölde, Tih çölü hani bu manada Tih'in şaşkın halde dolaşmak 40 yıl kadar kalıyorlar. Hz. Musa Aleyhisselam da orada vefat ediyor. Fakat yeni bir nesil, bak o eski nesil kafası artık şey olmuş, yani iyice
Günahlardan yozlaşmış olan o nesil.
o toplum gidiyor, 40 sene sonra yeni bir toplum onlar yeni yetişiyor ve onlarla ancak gidilebiliyor oraya. Demek ki eski nesilde o kaşarlanmış hadise devam ediyor. Şimdi burada bu 40 yıllık zaman döneminde biraz fazla veya az neticede tefsirlerde bu anlamda Cenab-ı Hak onlara sabah akşam bıldırcın ve kudret helvası gönderiyor. Açgözlü Yahudi o güne kadar et kokuşmuyor, gıda maddeleri bozulmuyor o anlayışa göre. Bu hadisin sahih olduğu rivayetini dikkate alanlara göre. Bunu alanlara göre ya ne olur ne olmaz, yarın bıldırcın göndermeyebilir, gelmeyebilir. Şuradan birkaç tanesini ben saklayayım. Saklıyor, ertesi gün tabi gelince orada kokuşuyor. İşte ilk kokuşma buradan başlıyor.
Yani bu kadar beyinsiz, bu kadar akılsız, bu kadar elbette basit.
Ha, basit mi yani bunun açısından?
Dolayısıyla böyle bir anlayışla bu ne İslam'a, ne akla, ne de gerçekten sağlıklı bir düşünceye uyan bir ifade değildir. Hele hele Kur'an'a hiç uymaz. Şimdi Buhari ve Müslim'de bu tür rivayetleri illa da sahihtir şeyi Buhari ve Müslim'i temize çıkaracağız derken en büyük bir yanlış yapıyorlar. Nedir o yanlış? Bir, Allah yanlış yaptı. Çünkü Kur'an'a bakmıyor. Resulullah da yanlış yaptı. Veya Resulullah Allah'tan daha iyi düşündü. Bak bu hadisleri sürdü. Kur'an'a hiç bakmıyorlar. Demin Hazreti Hasan dediği gibi az okurlardı. Buna rağmen Allah onları uyardı. Hadid suresi 16. ayetle. Siz niye Kur'an'ı kalbinize yerleştirip onunla muhakeme yapmıyorsunuz diye.
Bu mealde uyardım.
Siz diyor gece gündüz Kur'an okuyorsunuz. Fısk içerisinde, kötülük içerisinde, her türlü menhiyat içerisinde dolanıp duruyorsunuz diyor. Bugünkü toplum bu. Anlayış bu.